Merhaba arkadaşlar, bugün Evil Nun oynuyoruz.
Çünkü bunu hak ettin.
Katıyordu bana baba sal giderdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim.
Şimdi oynaya tıklayalım. İsim diyor. Koyalım. İsmimiz Muhittin olsun. Muhittin. Güzel. Bu ne? Oyna diyelim. Bu ne be? Oo. Evet. Bu ne be? Şimdi böyle kapıları açmak için anahtar. Tamam, buluruz, sıkıntı yok. Uuu, Arda Açar yorum yapmış. Güzel. Bu ne? Ah! Bu ne be? Ben Muhittin ve iyi olacağım. Oo. Nefes alıp veriyor. Ya da biz veriyormuşuz. Kilit muy. <laughs> Abi şu ismi şey deyince şey oluyor. Geliyor bu. Kaç! Kaç kaç, saklan. Ses kasacağım. Geliyor mu? Bu anahtar bir şey diyor. Ben Muhittin ve iyi olacağım.
Rahmetli oldu. 103 yaşında öldü. Rahmetli mezardan kalksın. Desin ki bana oğlum diyor vereceksin. Derim lan yat aşağı.
Arkadaşlar zor beni hiç sarmadı. Tehlikeliyi seçeceğim. Tuvaletim de vardı. Gir. Geliyor bu. Oğlum gördün mü yoksa? Görmedin değil mi? Arkadaşlar son anda kaçtım ha. Şu an ses kastığım için bana kolay geliyor oyun. Yani hiç zorlanmıyorum. Merdiven var. Arkadaşlar korkmak yok. Ana geliyor bu. Kaç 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 kaç. Nereye gideceğim ben? Kaç. Ananı avradını. Aa! Nereye geldim ben? Gelmiyorsun değil mi? Hey! Bak yürüyemiyorum ya. Aha. Yine ses çıktı. Aç şurayı. Buraya gelemiyor galiba.
Hey. Nasıl çıkacağız? Ah! Ama ses gelmedi. Bence bu benim ismime takıldığı için benim peşimden ayrılmıyor. Evet doğru. Bir daha Muhittin koyarsam neyim lan? Oha, bir şeyler bulmaya başladım arkadaşlar. Galiba bir gelişme var bende. Oğlum bu ne biçim yemek şeyi? Şimdi ben buradan atlasam ne olur? Denemekte fayda var. Arkadaşlar çok merak ettim. Aa, bir şey olmuyormuş. Aa, geliyor bu. Bu arabayı çalıştırdı galiba. Çık. Aha. Aha. Oo! Evet arkadaşlar, yürüyoruz. Gördüğünüz gibi en büyük başarımız zaten bu. Kafadan sallayacağım. Oyun diyecek sen ne kadar da zekisin. Niye açmadın? Tamam, açabilirsin. Aç. Gir gir gir. Gelebiliyor musun buraya? Gel. Gel. Gelemezsin tabi. Aa, bu içeriye de giriyormuş. Kafaya bak. Arkadaşlar Discord sunucumuza da gelin. Güzel bir muhabbetler dönüyor orada da. Evet doğru duydunuz. Bekliyorum hepinizi. Arkadaşlar videoya like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bir de isterseniz videoyu paylaşın. Yapın bir şeyler işte. Video bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi gidebilirsiniz.